Merhaba, nasıl burada kapıyı? Bugün Rocket League'deyiz. Yanımda yine Lavuk Ertuğ var. İyileştiğini iddia ediyor. Artık lütfen efendim, benle oyun girin, benle Rocket girin. Ben artık iyileştim, antrenman yaptım, iyileştim siz için. Böyle yap. Aynı böyle yaptı. Ben dedim tamam, bir şans daha veriyorum sana. Bu sefer de olmazsa yok değişeceğim. Ya da yeni birini alacağım yanıma. Ben bilmem. 3 kişi ya da değiştir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sesleri almıyor muydu cidden ya bu zamana kadar?
Bro, oyundan çıkma sebebin ne bro peki?
Hareketsizlik ya. Çıkmadım da. Tamam oldu.
Baştan mı başlıyoruz bro?
<laughs> Baştan. <laughs>
Siktir bro.
Yok lan, devam. Ben seslendiririm seni.
Bu sesler almıyor diyor.
Sadece şey, masaüstü sesini almıyormuş. Ben seni seslendir.
Beni seslendirir derken.
<laughs> Barış Kıpıra gibi seslendireceğim seni.
Bro <laughs> nasıl seslen? <laughs> Merhaba severler.
<laughs> Ah be. Ne alaka almaması onu da anlamadım da. Nasıl ne ara bitti? 100 almadım mı daha demin? Oo, çok sert. Sen de? Nos yok adam.
Kaç senin yüzünden kaybediyoruz şu anda.
Benim yüzümden derken? Tamam, benim yüzümden doğru.
AFK kaldı.
Bu da mı benim yüzümden?
Fake bro.
Sen de.
Yok bro, adam uçtu bile.
Ertuğ.
Bro fake. Allah Allah.
Hani bugün iyiydin ya. Lan niye vuruyorsun? Nasıl da alamadık ki.
Hop bir fake daha. Ya bana patlatmayın artık.
Vur.
Bin kere bemplediler. Bemplediler.
<laughs> Yine gol.
<laughs> O. <laughs> Bro bizimki onunu satayım.
Ay.
Ne oynadı lan?
Salak. Yani kesin golü atmadı. Biraz şımardı bunlar ya. Gol geldi mi?
Evet.
Hop çaldım.
Senin belanı
<laughs>
İki lose alırsak video biter.
Allah. <laughs> Hadi ya, ilkinde aldık zaten o.
Bro ona göre oynayacağım.
Gerçi o yok, o sayılmaz.
Uf.
Ay. Helal sana be. Güzel.
<laughs>
Tertemiz gameplay ya.
Bir dakika Barcelona.
Aynen öyle. Bir tane daha atıyoruz şimdi.
Hemen hızlısından. 54 yazalım ya.
Hadi hızlı. Yazalım yazalım, hak ettiler. 53 yazalım ya. Yani inandım yapacaksın diye de.
Dokunamadım. Dokunamadım ya.
Hadi. Helal lan. Dümbük dokunamadı. Tamam.
Aba.
Şimdi iki tane alsınlar da bir 54 yazsınlar ya.
<laughs> Tersten mi?
<laughs> Tersten. <laughs> Biz görevimizi tamamladık oğlum.
<laughs> Yazmasınlar ya.
Bir daha zınk.
Oy, birden bizim kaleye gol mü? Ay, gösterdi klaslığını ya.
Baba bro. Baba bro.
Helal lan sana. Oy, teslim de olundu.
<laughs>
Ne yaparsın ya? Ay ulan direkt gol olsaydı. Or.
Bro senin yolladı ekmek almaya.
Vallahi pazara yolladı beni ya.
Bro.
Ah pardon be.
Kötü vurdum.
Bir tık.
Bro.
Bugün var bir şeyler ha. Ne iş?
Var var var. Tiki taka falan dedim ya sana oğlum.
Vallahi var.
Komiklik yapmayacağız bugün. Ciddiyiz.
<laughs>
Chill'ız bugün.
Haydi bakayım. Zıngıltatak adamları.
Salak mısın bro?
Ne?
Oo brolar.
E?
Vur şuna.
E? Var ya Ertuğ.
Bro. Bu da mı benim suçum be?
Vallahi senin suçu ya. Moralim de bozuldu şimdi.
He.
Kaybedersek senin yüzünden. Ya aynen aynen. Bu ne? Hadi lan. Ay be ya pardon.
Çok hızlıydı bir tık.
Bu. Hadi be ya sen de dokunsan. Helal.
Hadi. Oy çok iyiydi.
Hadi. Yok.
Terste kaldım.
Nasıl yok. Yapacak bir şey yok.
Bro yapma bro. Oy bro.
Bro dur.
Oy.
Hadi.
Oy. Hayır.
Tutsaydım bir de. Adam tuttu.
Ya bro bir çık ya. Bro bir çık ya.
Of, niye oradasın oğlum?
Yetişmek için not almam lazım.
Takla atmış. Duvara çıkmış bir de orada.
Nasıl görüyorsun ya bro? <laughs> Oraları kessene.
<laughs>
<laughs>
Bu maçı kaydedeyim de.
Oraları kessene bro ya.
<laughs> Helal. Nereye atıyorsun? Nereye? Seni de mi patlattı? Bunlar şımarık ya. Şımarık tayfa. Gol tayfa.
Nereye gidiyor bro? Bro nereye gidiyor bro?
Helal. Ya şu yazıyı yazdıysak ben bunu yaparım. Şu skor varsa yani bu yazılır.
Ne oldu?
Eyvallah bro.
Ah be, nos yok ki.
Ulan çok kötü vurdu. Neyse. Uy, lavuk da iyi vurdu.
Ah! Oh yeah!
Bro. S. More like.
Oh.
Cat.
<laughs> Bunlar da ez gibi duruyor. Nosum bitti.
Bilmiyorum bro. Beklettin ya bizi, eller soğudu bir tık.
Woo! Benim eller hiç soğumuyor diyor. Aldık aldık. Gel gel.
Peki.
Abi oğlum beni duvarda bıraktı.
Calm down bro. Chill, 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 chill.
Hareketlere bak adamın.
Chill, chill.
Aha.
Oy, don't waste with me. Ah, double tap geliyordu, gelmedi.
Ulan Ertuğ.
Arabayı şey yapamadım ya, çekemedim.
Tam bu. Allah'ım.
Ya bro, topu mu vuracaksın, nosa mı gideceksin? Karar ver.
Yani ikisini de yapacağım. Yaptırtmıyorsun ki bana. Blokluyorsun direkt. Yaptığı harekete bak. Allah'ım bu oyunu kaybetmem lazım.
Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım bro.
Oo. Sorun yok. Sorun yok.
Aa, ben chill'ım bro. Ben chill'ım. Sen geliyorsun.
Chill, chill bro. Chill.
Sen geliyorsun bro.
Yo ben gelmiyorum. 66 puansın ama altımda ezil.
You are so aggressive. You are so aggressive man. You are so aggressive. Bak etkiledin hemen. Hemen etkiledin.
Ben bir şey yapmadım. Vallahi yine kötüleşmeye başladın.
Yeah, you are so aggressive. You are so aggressive.
Yine kötüleşmeye başladın.
You man, you are so aggressive.
Yani benim hiçbir şey yaptığım yok.
I got see you.
Yaptığım hiçbir şey yok. Kabul de etmiyorum.
You are demoralizing me, man. Okay. You know?
I know, I know.
What a way.
Ay!
Ooh, bro, bro.
Ay!
You are the best man.
Kendime geldim.
You are the best. Bro.
Kendine geldi.
Bro. Bro.
Oo!
Bro. Sonunda bir şeyler yapıyorsun bro.
<laughs>
Tek lokma. Hop. Fake.
Aynen, güzel fake. Zor kurtardım kıçımızı.
10 numara 5 yıldız fake.
Uçmasan da olurdu.
I'm trying, I'm trying.
Gol de yedik.
Wow, adam
Dedim oğlum. 12 Nosta ne yapayım ben? Yine bunun kötülüğüne maç kaybedeceğiz ya.
Çekle. Ulan 2 eldir kaç el attık lan? Doğru söyle.
He?
3 el attık değil mi?
Ne bileyim bro. Kayıtlar yok.
Bu üçüncü el işte. Bu üçüncü el.
He?
Üçünde de taşıdım. Bırak bir elde kötümüz şey.
Üçünde taşıdın.
Evet. Üçünde de MVP benim pezevenk.
MVP sensin de yalandan kurtarıcı sayıyor sana, ondan MVP'sin.
<laughs> Ya.
Vur. Yani şu
Bro NT demen lazım buna yalnız.
enti.
Zor bir toptu ve dokundum. Kaleye gitti.
Nesi zor topta kaleydi o. O ne be ya? Bu ne ya?
Bro. Bro, what are you doing man? What are you doing? What do you want for me?
Vur vur. <laughs> Dalga mı geçiyor?
<laughs>
Aş be ya.
Bro, oy!
Ay ay.
Ay! Ay!
Oğlum ya.
Oy!
Ertuğ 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 Ertuğ. Yok ki yok ki ya.
Yok çok uzak, çok uzak.
Yok ki ya.
Blokladım da vur. Vur! Vur! Oğlum.
Oğlum, oğlum bu omuzlar bayağı kasılmış.
Ya bak videoda iyi gözük diye kötü oynuyoruz şurada. Hemen havalara giriyor. Yoksa başlarlar da abi Ertuğ abisini taşıyormuş. Niye bize böyle söylemedin?
<laughs> Oğlum bu kadar temiz bir orta pası gelmez ya. Dünyada falan yok. O ne?
Heyecan katıyorum.
Ya ne kurtarıştan mı yedik şu adamdan yani. Of, 666 şeytan. Eyvah. Eyvah. Büyük laf ama. <laughs>
Oğlum ne bütün kelimeyi sansürledi.
Ne dedin ki ya? Eyvah.
Amungana T ile beraber fuck you yazdım. Hepsini şey yaptım.
Ertuğ.
Bro, wow, wow, man, what? Bir yerde kötü oynadım ben.
Burada bir yağmur başladı sabah var ya.
What a touch man, what a touch man. Burada da ya.
Ama deli.
Oy bro.
Oğlum ya.
Oh bro. Bir eser serbestte dönüştüreceğim beni şimdi.
Esar serbest mi?
<laughs> O kim o eser serbest?
Ne bileyim. Oy, Masti Flik mi ya?
Yes man, yes. We have a one chance. We have a chance.
Aynen.
We can win. And I want to.
<laughs> Siktir ya.
Okay. Hop bro tam ağzından. Nereye gidiyorsun bro?
Ya ne tam ağzıma be. Yokum bile orada. Hop.
Direkt kaleye vurdum onu.
Ne direkt kaleye. Vurdum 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 vurdum. Neredesin? Atamadı ki.
Bro!
Ay!
Bro!
Oo.
Zık. Helalsin lan. Geliyor mu?
Geliyor tabii bro.
Gel hadi.
Bak bak hop.
Hadi.
Aman vermiyor ama.
Hadi hadi hadi. Bekliyorum. Ona.
Hayır bro.
Ertuğ yapma. Yapma.
Bro.
Neler yapıyor?
Sebebi neydi ki?
Ay. Ay hadi. Neredesin? Aynen Kanzi. Of.
My bad bro. LoL yedin. Bir anda hemen.
Sen yedin sen.
Kaybedersek bir anda LoL geçmedik mi daha?
LoL'e yeni mod geldi bu arada. Biliyor musun?
Ne modu?
Vallahi yeni mod gelmiş, bilmiyorum. Biri yazmış yorumlarda. Arbede diye bir şey gelmiş. Denemedik mi birden?
Bir anda mı?
Bir anda.
Kaybedersek LoL mod.
Hadi kaybedersek LoL mod. Oğlum ta ne yapayım, üstüm başımı ne yapıyorsun ya?
Oh. <laughs>
Ay ulan şeyden ha, kaldık adamla.
I got you bro.
I got you he.
Ya seni yakaladım yani.
He.
Hı-hı. I got you.
Hadi.
Bro ben gittim bu arada. Oy.
Yapıyorum ya. Dur ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Adam zıplayacaktı ya.
Amacın ne?
Adam zıplayacaktı.
Lan direkt gol ya.
Yok lan. Yok bro, 2 dakika var ya, alırız. Uy, Madara etti adamsın. Naruto Madara haber.
Oğlum. Burada avantaj çıkan benim. Bana diyene bak. Yaptığı harekete bak. Hadi. Ertuğ. Ertuğ. Ertuğ.
Of. Sus ya. Mor bozdun bütün oyunumu ya. Hop.
Vallahi kötülük ya. Saf ya. Alamazsın o suda.
Vuramazsın topa. Kendi kaleme de golü atarım.
Ben atarım asıl ha. Ah nereye atıyorsun nereye?
<laughs>
<laughs> Helal lan. Döner mi?
Ayran bro.
<laughs> Bence de.
Hop.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Hareket <laughs> yes. Kardeş artistik deniyoruz ya. Sallık oyunu anlıyorsun. Ay. Ay
Amına koyayım, beynim yandı ya. Karşı kaleye girdim bir anda. <laughs>
At. 3 saniyede bir gol. Ne diyorsun?
Gelmez mi?
Gelir. Annen ya. Oo.
Ya vurdu.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ya oğlum ya. Topu bana niye atmıyorsun?
LoL'e gir.
Benim güncelleme var. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne kadar dakika acaba?
Bilmem bro.
Bakalım bro.
60 dakika diyor bana.
Oha. Videomuz bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.